Nasıl cool kadın olursun? Bir, kadınların en çok zorlandığı konu, işte o kadınlar onu başarıyorlar. Sabır. Kadın genelde duygu odaklı olduğu için ve sağ beynini, yani yaratıcı beynini kullandığı için hızlı sonuç isteyen bir varlık. Hemen sonuç istiyor. Yani diyor ki hızlı bir şekilde mesaj attım, niye dönmedi? Sabırlıdır cool kadın.
Peki.
Bak, sabırlı. İkinci maddeye geçiyorum. Kadınlar ne ister? Dinlenmek ister. Yani erkeğin onu dinlemesini ister. Cool kadın dinlemeyi de bilir. Adamın 3 ay önce söylediği teyzesiyle ilgili mesela anlattığı bir şeyi bilir. Hatırlar onu. Der ki ya teyzem rahatsız demiştin, ne oldu, iyileşti mi? Üçüncü maddeye geçeyim mi? Peki şimdi burayı asla ısrarcı olmaz. Adam dedi ki ya perşembe günü görüşelim mi dedin erkek arkadaşına. O da sana dedi ki ya dedi ben perşembe akşamı benim toplantım var hayatım. Normalde birçok kadın şunu yapar. Ama niye görüşemiyoruz? Niye bana vakit ayırmıyorsun? Niye şöyle? Cool kadın sormaz bir daha. Tamam sen bilirsin der. Ben de arkadaşlarımla çıkayım o zaman der. Bak kendi tarzı var.
Başka?
Dördüncü maddeye geçiyorum. Cool'u cool yapan bak bu. Yeri geldiğinde taşı gediğine koyar. Mesela erkek der ki ya ben evlilik için hazır değilim, değil mi?
Cool kadın neden cool kadın?
Sohbet bir dakika. Evlilikten kim bahsetti der.
Ay ne evliliği?
Ne evliliği?
Olur mu? Ben hep evliliğin hayalini kuruyorum ama.
Ne evliliği? Pardon, ben seninle evlenmeyi hani böyle bir beklenti mi olduğunu düşünüyorsun? Sen benimle evlenmek için mücadele edeceksin papa.